Kim gelecek? Eser gelecek. Peki. Eser Bey.
İyi geceler Muzo.
Efendim size de iyi geceler. Nasılsınız?
Çok iyiyim Muzo. Uzun süreden sonra seni tekrar duymak çok iyi geldi.
Ama ne güzel. E, ne kadar süre oldu bu arada ayrılığımız? Bayağı birkaç sene oldu mu? Beş, dört beş sene falan.
Yani en son iki sene önce konuştuk. Sonra bir süre dinleyemedim. Sınavlara falan hazırlandım. Uzmanlık sınavına hazırlanıyordum. Sonra kazandım. Bir yıl geçti. Böyle bunalımlı bir dönem yaşadım.
Ne okudunuz siz?
Ben diş hekimliği okudum. Şimdi çene cerrahisinde uzmanlık yapıyorum.
Çok zor iş. Çok çalışmak gerekiyor tabii.
Gerçekten.
O kolay bir şey değil. Hele çene cerrahisi. Ay. Yani çene cerrahları e, şey tabii değil mi? Yani böyle mesela sadece insanın aklına direkt şu geliyor. Ay yirmi yaş dişim çıkmadı. E, içeride, <laughs> içeride kaldı.
A- aynen öyle Muzo.
Çene cerrahına gitmem lazım.
<laughs>
Sadece bu değil tabii çene cerrahı.
Evet, kesinlikle öyle değil.
Atıyorum Allah korusun bir trafik kazası oldu. Çene e, kemiği kırıldı falan.
Aynen öyle.
Hani onlarla yapıyor çene cerrahı.
Evet. Evet, özellikle bu yaz aylarda çok, yaz aylarında çok geliyor Muzo kırık hastaları.
Niye yazın insanların çenesi kırılıyor? Ha şey denize dalarken atlarken falan mı?
Ee, hem böyle ağaç ağaçtan atlayanlar, evet, böyle kavga falan da daha çok oluyor herhalde yaz aylarında.
Hmm. Bir de hep şey derler. İnsanların arada sırada çenesi çıkıyor derler. Yani böyle çene çıkıyor mu çene gerçekten? Mesela sakız çiğniyordum çenem çıktı diyor.
Yani
Mesela esniyordum çenem düştü. Çenem düştü mü diyorlar. Ne diyorlar?
Muzo öyle olmuyor. Şimdi eklem sıkıntısı olan hastalarda e, eklem yapısındaki o kondil dediğimiz yapı bazen disk denilen yapıyı atlayabiliyor. Biraz terimleri şey yaptım ama diğer türlü.
Lütfen düzgün terimler seçelim lütfen.
Yani şöyle bir tıklama sesi gelebiliyor ya.
Yani yayın bir dakika program Muzo ile Yastık Sohbetleri diye mahsustan benim programımı sabote etmek için disk ekleme atlıyor atlıyor lütfen rica ediyorum.
<laughs> Muzo şöyle anlatayım.
Ki ifadelerimizi düzgün seçelim.
Bazen hastalar bazen hastalar şey der, e, ses geliyor der eklemimden.
Evet.
Böyle tık diye ses gelir yemek.
Bakın lütfen düzgün konuşun, tekrar uyarıyorum hekim bey. Öyle ekleme oramdan ses geliyor, buramdan ses geliyor. Yani böyle seçtiğiniz kelime ama seçtiğiniz kelimeler e, ama böyle olmaz ki, eklem kemiğe atlıyor, eklemimden ses geliyor.
Muzo daha nasıl anlatayım? Böyle tıklama sesi gelir.
Hep böyle kullandığınız ifadeler tuhaf ifadeler yani. Nasıl ek, eklemden ses geliyor ne demek?
Tamam Muzo, şöyle anlatayım.
E, çıtırtı pıtırtı mı geliyor yani, ne geliyor, nasıl bir ses?
Evet, aynen öyle. Böyle yemek yerken tık diye böyle duyar hasta, kendi hisseder.
Ha evet, evet, evet duyuyoruz biz. Hayır, sadece kendi sesimizi değil, karşımızdaki kıt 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 oynuyor.
Aynen öyle.
Evet, ha, duyuluyor.
Aynen öyle.
Ne oluyor yani, onun çenesinde mi problem var?
Ee, şimdi onun çenesinde demin anlattığım problem var ama bu çene çıkması değil. Hastalar bunu onunla karıştırıyorlar.
Hı.
Ee, o yüzden sürekli gelip çenem çıkıyor sürekli falan diyor.
Peki ne bu? Çene çıkması değil.
Çene çıkması bu kadar basit bir şey değil.
Nedir bu?
Bu nedir? Ama ben o terimleri kullanmadan bunu nasıl anlatacağım onu düşünüyorum.
Hangi terimler beyefendi?
Ee,
Koskoca tıp şey çene cerrahi okuyorsunuz. Kullanabilir atlama terimi mi var? Bir, bir tek ya aklınız fikri atlamak mı yani?
tamam.
Bu bundan başka bir şekilde ifade edemiyor musunuz bu işi?
Muzo tamam. Anlatıyorum.
Allah Allah.
Anlatıyorum.
Hayır, sanki adam ne dediysen müdahale etmişim gibi numara yerine koyuyor beni.
Şimdi
Alt tarafı bir atlama kelimesini kullanma dedik, o kadar.
tamam Muzo. Ee, anlatıyorum. Şimdi e, alt çenemizin en üstte eklemle bağlantısı olan kondil denen bir kısmı var. Onun etraf, onun etrafında kapsül kapsül gibi saran bir yapı var.
Anladık. Heh. Tamam.
Ağzımızı açıp kapattığımızda bu bunun içinde oynuyor.
Şey mi oynuyor? Kondül mü oynuyor kapsülün içinde?
Evet, kondil oynuyor.
<clears throat> Hı.
E, şimdi bu üstteki yapı düzleştiğinde kondil bunun içinden çıkabiliyor. Üstteki yapı çok böyle e,
Yani normalde onun içinde kalması gerekirken kondül...
evet, onun içinde kalması gerekiyor.
Hı.
Bu tahriş oluyor belli sebeplerden, gece diş sıkmalarından dolayı vesaire ya da doğuştan
Mesela bizde bende olabilir mi? Mesela çok konuşmaktan tahriş olabilir mi? Az konuşayım o zaman.
olabilir Muzo. Çok ağız açmaktan olabilir. Ee,
Bana bak, sen var ya hakikaten kaşınıyorsun. Sen herkesi kendinle karıştırma. Sen çok açtın herhalde ağzını. Ben hiçbir zaman ağzımı açmam. Bu kadar konuşmama rağmen kibar kibar az açarım ağzımı.
aynen öyle Muzo.
Ağız açmakmış. E ne oluyor o zaman? Kondül mü eskiyor? Yok pardon, dışındaki şey eskiyor.
Ondan sonra e, evet, dışındaki şey böyle düzleşiyor. Yuvarlak gibi sarması gerekirken onu düzleşen bir yapı oluyor. Düzleşen yapıdan da kondil çıkabiliyor rahatça.
Düzleşen yapıdan kondül rahatça çıkıyor.
Şu an hocalarım bu tanımlamaları duysa <laughs> yarın okula almayacaklar beni.
E, e, e siz ama ya bir dakika, bu tanımlamalar böyle yapılmıyor mu? Hani bundan ben nasıl anlatayım diyordunuz. Demek ki hoca, hocalarınız da size böyle anlattı ama değil mi?
Ya ben biraz
Ya da biz bizi anlayabileceğimiz şekilde anlatıyorsunuz siz tabii.
yok ya bunun evet ya biraz sizin anlayacağınız şekilde anlatıyorum.
Bana bak, terbiyesizlik etme, biz gerizekalı mıyız?
Hani
Bak mahsustan söylüyorum da hemen şey. Sizin anlatayım. Bizi mono, mo, Mongol yerine koy, moron yerine koy beni. Benim anlatacağım şekilde anlıyormuş. Biz ne bilelim, bizim işimiz mi gücümüz mü kondül mondül.
Muzo şimdi Latince
Senin kondülün nasıl?
Muzo benim kondilimde sıkıntı yok da benim hayatımda sıkıntılarım var.
Ya her şey her şey kondül değil çünkü.
Onun için aradım.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Her şey diş hekimliği, diş hekimi koltukluğu, koltuğu, çene cerrahi falan değil. Tamam güzel. Hayatta başarılarla insan mutlu olur, gurur duyar. E, sevdikleri de gurur duyar. Belki para da gelir o başarıların sonunda. Ama Allah korusun o başarıları e, ağız tadıyla yaşayabilmek için e, ruh e, temizliği, ruh sağlamlığı lazım.
Aynen öyle Muzo.
Onlar olmadıktan sonra oho en iyi okulları okumuşum. Allah korusun. Yıl, görüyoruz. Ömür boyu okuyor okuyor okuyor. Oh bilmem ne oldu diyor. Bir bakıyorsun hop Allah korusun üç harflere mi karışıyor ne yapıyor? <laughs> Bir, birden ömür bitiyor. Yani mahvoluyor.
E, intihar da edebiliyor Muzo.
Evet şimdi sizi dinliyorum. Neymiş sizi de ters giden şeyler?
Evet. Benim de Muzo hayattan yani beklentilerimi karşı, yani karşılayamadım. Nasıl söyleyeyim? Hani birçok şeyi başardığımı düşünüyorum ben de ama şu an bakıyorum dönüp bakıp e, tek başınayım.
Hı.
Bir yıldır tek başına.
E ya kaç yaşındasın ki sen daha tek başına?
E, ama olsun Muzo, ben ilk defa ailemden uzakta, sevdiklerimden uzakta bir yerde yaşıyorum ve dağ başındayım. Hava karardıktan sonra dışarı çıkamıyorsun.
Çok Eser, çok alışacaksın ona. Bana senin bu yaşadığını ben seneler önce ilk defa şeyde yaşamıştım. Ee, hani üniversitede hissetmedim çünkü arkadaşlarım var. Hani ev arkadaşlarımız falan filan var etrafımızda.
Evet.
Ondan sonra iş güç başladığında e, tabii işe e, hayatına başladığınızda kimse sizin ağzınızın kokusunu çekmiyor. Hele ki bizim işlerimizde yani. Hani mesela siz bayramlarda izniniz oluyor falan gidiyorsunuz mi, mi diyorsunuz? Belki hani çoğu insanın en azından bayramda tatili var.
Evet.
Ama ilk zamanlar bizde öyle bayram tatili falan yok. Yani yayın devam eder. Ee, ilk bayramımda çok kötü olmuştum.
Evet.
Çünkü o zaman kadar bütün bayramlar ailemle. Sabahları kalkarız. E işte e, beraber oluruz. E, bayram namazına gidenler gider, gitmeyen gitmez. Neyse kahvaltımızı eder. Hep böyle kalabalıklar halinde yaşamıştık. Ama o bayram mesela bana çok garip geldi.
Evet.
Sabahın köründe uyandım. E, arkada şeyler meyliyor. Yazık koyunlar kesecekler. <laughs> Me, inek mö. Onları zaten asabımı bozdu. E, bir de böyle ailem yok.
Evet.
Onu o zaman yez. Ama her şey tecrübe edinilerek öğreniliyor. Yani öyle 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 öğreneceksin.
Aynen öyle.
Böyle yalnızlığı öğreneceksin. Aşklarını öğreneceksin. Sevgisiz kalmayı öğreneceksin. Aldatılmayı öğreneceksin. E hayat bunun için var.
Doğru söylüyorsun Muzo.
Bu, bunları, bu, bunları öğreneceğiz hayatta. E bunları hiçbirini öğrenmedikten sonra hayatında yaşamışız ne manası var? Riyayı da öğreneceğiz. Sadakati de öğreneceğiz. Aldatılmayı da öğreneceğiz. Yani hata yapmayı da, yapılmayı da. Yani kondülü öğrendim bak ben biraz önce senden mesela bilmiyordum. Kondülün dışarı çıkmaması gerekiyor. Çıkıyor arada sırada kondüller.
Aynen öyle.
Kondül dışarı çıkınca ses yapıyor.
<laughs>
Bak bunları öğrendik. Peki, peki başka ne sıkıntınız var anlatınız tabii siz buyurunuz.
Muzo e, küçük bir şey. Ha, tamam. Kondile gelecektim de kondil muhabbeti beni sardı.
Yok yok ben sizi e, biraz e, dikkatinizi dağıtmak için söylüyorum.
E, baş... Muzo sevgilim olsun istiyorum.
Tamam yazıyorum ben buraya. Biz müsait bir elimiz elimizde olursa sizi ararız. <laughs> Sen beni sandın galiba. <laughs> Sevgilim olsun diyor.
Muzo niye öyle diyorsun?
Oğlum onun için şeyleri arayacaksın. Bak Türk televizyonları bunlar için ideal. Yani her gün sabah öğlen saatlerinde program yapıyorlar.
Muzo ya sıktı o programlar.
Kız bu erkek, erkek kadın arayan erkekler, erkek arayan kadınlar orada buluşuyor o programlarda.
Evet.
Ya da artık internet diye bir şey var. İnternette böyle çok siteler varmış. Yani
Muzo ya oradan ne kadar samimi şeyler çıkar.
Arkadaşlık siteleri. E canım hemen çıkar çıkmaz da bulduklarını hemen hop diye. Ne alakası var? Yani görüşürsün, yazışırsın, bilmem ne bir şey, uzun bir zaman geçer. O sırada tahlil edersin. Yani oradaki hata ne biliyor musunuz? O internet sitelerinde, Face'te, orada burada. İnsanlar giriyorlar, çıkıyor. Hemen böyle e, şey yapıyorlar. Hiç tanımadan karşılarındaki insanı beraber oluyorlar. E o zaman problem oradan çıkıyor.
Ama Muzo oraya girip arkadaş arayan insan da sosyal çevresini düşünün, etrafını düşünün. Hani nasıl bir yoksunluk içine girmiş ki hani öyle bir yerden medet umuyor.
E senin durumun işte şu an senin gibi işte.
Ama <laughs> ama ben yine de
Sen de şu an o yoksunluğu efendim?
ben yine de öyle bir yola daha başvuracak kıvamda değilim. Biraz daha var.
A- ama az kaldı diyorsun.
Olabilir ama yine de inşallah o kadar düşmeyiz.
E, e ama o zaman ne yapacaksın? Biraz kendine sosyal bir çevre e, e, çizeceksin, yaratacaksın.
Muzo inan o kadar yoruluyorsun ki öğle arasına bile çıkamıyorsun. Eve geldiğimde formalarımla uyuyorum. Saat dokuz falan kalkıp hani bir şeyler hazırlayıp ya.
Lütfen bak düzgün konuşun. Eve geldiğinde pornolarımla mı uyuyorum dedin. Ne dedin? Öyle mi? Öyle demediniz mi? Öyle mi? Aa, iyice şaşırdı, bunun başına vurmuş. Beyefendi lütfen rica ediyorum. Kondilden lafı nerelere getirdiniz?
Muzo ya sana bir şey söyleyeceğim.
Ha ne dediniz?
Yıllar sonra <laughs>
Öyle demediniz mi hakikaten? Düzeltelim bir dakika, yanlış anlaşılmasın. Ne dediniz siz? Öyle dediniz değil mi?
e, forma. <laughs>
Ne diyor? Anlamıyorum ki. Vallahi porno alıyor. Ne diyor?
Önlük önlük forma.
Ha forma.
Hani evet.
Ha fo Allah seni kahretmesin. Ben porno alıyorum. Ha forma. E iyi de e, forma ne forması? Koskoca adam. Doktor olmuşsun. Form ne formu? Ün, şey mi? Önlük mü demek istiyorsun?
Muzo okul dağ başında bir tane site var yanında.
Hı.
Ben o sitede oturuyorum. beş dakikalık yer. O yüzden üstümü değiştirmeden
İyi de forma değil. Önlük o zaman. Hani önlük giyiyorsunuz herhalde. Form.
ya alt üst olduğu için forma diyorsun. Alt önlük olmaz.
Beyaz mı? Alt üst beyaz mı giyiyorsunuz?
Yok. Biz yeşil giyiyoruz.
Ya, o ne öyle şey e, hastane gasil, gasilhanedeki imam gibi ne <laughs> niye niye <laughs> söyle.
Hayır hayır. <laughs> Muzo. Muzo. Muzo cerrahi yeşili ya. Bilmiyor musun?
Ha ama ameliyat ama, ama siz biliyorum cerrahi işi de e, sürekli şeyde misiniz? Operasyonlara falan katılıyor musunuz? Yani öyle bir ufak operasyonlar.
E sürekli ameliyat yapıyorsun Muzo. Başka bir şey yapmıyorsun ki.
Ha on. Ama o iyi de sürekli ameliyat yapıyorsun da hiç utanmadan bir de söylüyor. O ameliyat yaptığın <laughs> önlükle dışarıya çıkıp evine kadar onunla mı gidiyorsun?
<laughs> Aynen öyle.
E nerede kaldı bu? <laughs> Nerede kaldı bunun hijyeni, sterilizasyonu?
Aynen öyle. Ya değiştiriyorum onu yani dört beş tane.
Hadi oradan yalancı. Şimdi meme uyduruyor, ben burada söyledim diye değiştiriyormuş.
<laughs>
<laughs> Seni yalancı seni.
Yok. Yok Muzo gerçekten değiştiriyoruz da ama şey de haklısın, ameliyata girip çıkıp eve o formayla girip e, evde uyuyorum yani yemek yiyorum onunla falan o şekilde.
Aa, ne kadar rahat. Ameliyat yaptı. <laughs> Şey, öyle geliyor orada yemeğini yiyor, bilmem ne yiyor. Öyle olmaz. Bak ben sana abi tavsiyesi. Onunla eve kadar hadi geldin. Evde ameliyata girdin çıktın mikrop. Donuna varıncaya kadar çıkaracaksın. Yenilerini giyeceksin.
Aynen öyle. Muzo sen şu hissi
Nereye aynı? Seni.
Seni yalancı. Şimdi demedim mi onunla yemek yiyorum uyuyakalıyorum diye. Eve gelir gelmez hepsini değiştir diyorum. De- tekrar evden çıkarken değil. Kapıdan girdin doğru banyoya. Onları çıkar, kirli sep- kirli sepetine yenilerini giy.
Aynen öyle. Muzo gerçekten her gün duş alıyorum. Yani o konuda şey.
Kazık kadar adam oturmuş gurur duyduğu şeye bak. Herhalde alacağım. <laughs>